Merhaba. Bu gece kendine ayırdığın bu özel zamana hoş geldin. Gün boyunca koşturdun, düşündün, hissettin ve yoruldun. Artık dünya ile olan bağını bir süreliğine gevşetme vakti. Burası senin güvenli alanın. Burada yapılması gereken bir iş, yetişilmesi gereken bir yer yok. Sadece sen varsın ve huzur var. Şimdi yatağında en rahat pozisyonunu bul. Yastığının başını nasıl desteklediğini hisset. Kendini tamamen bu güvenli alana bırakmaya niyet et. Gözlerini yavaşça kapat. Göz kapakların yorgun birer perde gibi ağırlaşsın. Onları sıkma. Sadece nazikçe birbirine değsinler. Önce nefesinle buluşalım. Burnundan uzun bir nefes al. Karnının şiştiğini hisset. Ve nefesini ağzından yavaşça bir mumu söndürmek istemezmiş gibi nazikçe ver. Tekrar derin bir nefes al ve taze enerjiyi içine çek. Ve verirken günün tüm ağırlığını, stresini gri bir duman gibi bedeninden uzaklaştır. Şimdi dikkatini başının tepesine getir. Alnını fark et. Gün boyu kaşlarını çattın, düşündün. Şimdi alnındaki tüm çizgiler ütülenmiş gibi düzeliyor. Pürüzsüz ve sakin her şey.
Dikkatini gözlerine ve şakaklarına indir. Göz kürelerin yuvalarında dinlensin. Yanakların serbest bırak. Ve şimdi çenen. Çeneni sıkıyor musun? Fark et ve gevşet. Şimdi omuzlarına geliyoruz. Omuzların günün yükünü taşıdı. Şimdi o hayali yükleri yere bırak. Omuzlarını kulaklarından uzaklaştır. Yatağa doğru iyice çökmesine izin ver. Boynun gevşiyor, ensen rahatlıyor. Bu rahatlama hissi kollarından aşağıya doğru akıyor. Dirseklerin, bileklerin ve ellerin. Ellerini yumruk yaptıysan şimdi aç. Parmak uçlarındaki o hafif karıncalanmayı hisset. Ellerin bomboş. Tutunacak hiçbir şey yok. Sadece bırakmak var. Nefes alıp verdikçe göğüs kafesin nazikçe yükselip alçalıyor. Kalbinin atışını hisset. Sakin, ritmik ve güvenli. Bedeninin yatakla temas ettiği o noktaları hisset. Yatak seni alttan itmiyor. Tam tersine seni içine çekiyor. Yer çekimine teslim ol. Bacakların ağırlaşıyor. Dizlerin, baldırların. Bu ağırlık tatlı bir ağırlık. Seni uykuya çeken bir ağırlık. Ve ayakların. Bütün gün seni taşıdılar. Şimdi onları serbest bırak.
Başının tepesinden ayak parmaklarına kadar bedenin tek bir parça halinde gevşedi. Sanki kemiklerin yokmuş gibi. Sanki bir su birikintisi gibi yatağa yayıldın. Şimdi bu hafiflemiş bedeninle zihinsel yolculuğumuza çıkmaya hazırsın. Bedensel ağırlığını burada bırakıp zihnen hafiflemeye hazırsın. Zihninde bir resim canlandırmanı istiyorum. Şu an yattığın yerden yavaşça bir tüy kadar hafifleyerek yükseldiğini hayal et. Tavanın, çatının ötesine, gece gökyüzüne doğru süzülüyorsun. Ama korkma. Bu yükseliş çok güvenli ve huzurlu. Yukarıda seni bekleyen bembeyaz devasa bir pamuk yığını var. Burası bulutların üzeri. Şimdi kendini o yumuşacık, pofuduk bulut yığının üzerine nazikçe bırakıyorsun. O kadar yumuşak ki bulut senin bedeninin şeklini alıyor. Sırtını, bacaklarını, başını tam anlamıyla destekliyor. Sanki evrenin en rahat yatağındasın. Etrafına bak. Gökyüzü kadife gibi derin bir lacivert renginde. Sonsuz bir derinlik bu. Ve bu derinliğin içinde parlayan milyonlarca yıldız var. Her biri birer elmas gibi parlıyor. Bazıları çok parlak, bazıları ise sönük ve uzak.
Hava tam senin sevdiğin sıcaklıkta. Yüzüne değen o tatlı, serin gece esintisini hisset. Bu esinti zihnindeki son düşünce kırıntılarını da alıp götürüyor. Burada bulutların üzerinde dünya çok aşağıda kaldı. Şehrin gürültüsü, yarının endişeleri, dünün pişmanlıkları, hiçbiri buraya, bu yüksekliğe ulaşamaz. Burada sadece yıldızların sessiz şarkısı var. Elini uzatsan bir yıldıza dokunabilecek misin gibi hissediyorsun. Bu yıldızlardan süzülen gümüşi bir ışık, başının tepesinden başlayarak ayak parmaklarına kadar tüm bedenini yıkıyor. Bu ışık değdiği her yeri şifalandırıyor, gevşetiyor ve uykuya hazırlıyor. Bulut yatağın yavaşça salınıyor. Tıpkı bir beşik gibi. Sağa ve sola. Bu ritimle birlikte nefesin de yavaşlıyor. Her nefes alışın huzur. Her nefes verişin derin bir uyku daveti. Yıldızlar şimdi sana göz kırpıyor. Gökyüzünün o derin laciverti göz kapaklarının arkasındaki karanlıkla birleşiyor. Kendini bu sonsuz boşluğa, bu güvenli karanlığa bırakıyorsun.
Bulutların üzerindeki bu huzurlu yolculuk seni rüyaların en güzel kapısına getirdi. Bedenin tamamen hareketsiz. Zihnin tamamen sessiz ve ruhun hafif. Artık hiçbir şey tutmana gerek yok. Kontrol etmene gerek yok. Sadece akışa bırak ve süzül. Derine, daha derine. Bu huzur hissi tüm gece boyunca seninle kalacak. Sabah uyandığında kendini yenilenmiş, dinlenmiş ve enerji dolu hissedeceksin. Ama şimdi sadece uyku zamanı. Yıldızların ışığı seni koruyor. Bulutlar seni sarmalıyor. Huzur içindesin. İyi geceler. Tatlı uykular.